Çok önemli bir görev veriyoruz Arzum Hanım. Washington D C'ye Bay Başkan'a nakil için bir organ götüreceksiniz. Bir beyin.
Beyin mi? Organ nakli deyince başka bir şey zannettim. Niye beyin götürüyoruz ki Bay Başkan'a? I Q'su falan az olabilir ama bildiğim kadarıyla kendilerinin bir beyni var.
İyi de kendisinin beyni hep savaşa çalışıyor. Bu ise bir fizik profesörünün beyni. İyi gelir diye düşündük. Ama zamanında yerine yetiştirilmezse hiçbir anlamı yok.
Anlıyorum.
Tabii ki bu beyni taşırken dikkatli olmak, asla ve katla sarsmamanız gerekiyor. Sakar olmayan bir insan olarak sizden istediğimiz budur.
Bu beyni bir an önce Washington D C'ye götüreceğimden emin olabilirsiniz.
Sizi Rus mafyasına karşı uyarmak isterim Arzum Hanım. Yolda kara paltolu adamlar beyni bir başkasıyla değiştirmek ya da aklını karıştırmak isteyebilirler.
Biri beni sarsıyor. Sarsmayın lütfen. Sarsmayın. Engel olamıyorum. Durun lütfen. Beynin aklı karışacak.
Hadi kalk kızım kalk. Hastaneye gideceğiz. Seni doktora götüreceğim. Hadi yavrum kalk bakayım kalk.
Hastane mi? Doktor mu?
Hı.
Ben az önce görüştüm doktorla anne.
E olsun. Yine görüşürsün ha. Hadi bakayım kalk hadi.
Ama ben niçin doktora götürülüyorum? Bunu bana söylemedin.
Yavrucuğum hani senin merkezi sinir sisteminde bir arıza var ya. İşte onu iyileştirmek için doktora gideceğiz. Doktor amcan çekiçle dizine vurmuştu ya.
Benim sinir sistemimde bir şey yok anne.
Yavrucuğum arada bir dengeni kaybedip elinden bir şeyler düşürüp kırıp döküyorsun ya. İşte onları iyileştirmek için doktor amca sana ilaç verecek. Sen de iyileşeceksin. <laughs> Belki. Bakayım.
Tamam, gidelim doktora. Ama ben doktorun ne diyeceğini biliyorum. Kızınız sakar değil. Kızınız sakar değil. Tıp bunu açıkça kanıtlar.
E tabi tabi. Hadi gidelim gene. Hadi hadi çocuğum hadi. Başka bir şey kırıp dökeyim deme. Burası devlet hastanesi değil, özel hastane. Her kırdığın şeyin parasını alırlar çatır çatır. Yürü.
Ay vallahi anne ben değmedim bile, durup dururken düştü. Ben de ne yapayım? Üstüne basarlar diye yanıma aldım. Aa, anne bak Sıdıka. Huu, Sıdıka.
Ay!
Anne Sıdıka ne işin var burada?
Yavaş
Yoksa sen de mi sakarsın? Benimkine bakıldı değilmişim.
Kız sus biraz. Biraz sus da Sıdıka konuşsun. Hayrola ne oldu yavrum?
Babam mide kanaması geçirdi Gonca Gül teyze, o yüzden geldi.
Ay geçmiş olsun. E peki şimdi nasıl? Keşke başka hastaneye götürseydiniz. Arzumun dizine iki çekiç vurdu diye herif dünyanın parasını istedi. Biz yakın diye geldik. Müsaitse bir odasına gideyim. Ah Zekeriya Bey. Ah, ah kanama geçirmiş kanama.
Ay, bana ne, ben de geleceğim odaya.
Hayır sen burada kalacaksın. Adam hayatı tehlikeye geçirmemiştir.
Aman be aman be. Bak Sıdıka, raporum var elimde. Kimse Güvenmiyor bana. Sinir sistemi tamamen temiz çıktı. Olay tamamen psikolojikmiş.
Evet, tamamen psikolojik. Hadi.